Ne güzel.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün Minecraft oynuyoruz ve ilk PvP bölümümüz. As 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 as.
Oğlum dur lan, ben fakir fukarayım.
Neyse yatak hadi.
Oğlum canımı azalttın ya.
<laughs> Hiç azaltamadım, elinde kılıç var, hadi.
Bekle ya. Öldüreceğim kendimi.
<laughs>
At öldürsene sen beni. Bekle şunları koyayım.
Tamam bekle. Yataktan ayrılayım.
Seni adi pislik gel lan. Bir koy.
Nover gitti. <laughs> Hadi yat.
Yaşıyorum. Ne yapacağım lan? Ha, yatalım bari.
Uyu. Ne güzel bir çocuk. As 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 as.
Oğlum yatmamış ya.
<laughs>
Seni adi pislik. Sakın vurma vurma lan, vurma.
Oğlum bak, <laughs> kılıç var, döverim.
Ya vurma ya, öldür beni. Allah'ın belası.
<laughs> Döverim seni ha.
Ya.
<laughs> Hadi yat yat. <laughs> Yatsana oğlum. Bak elimde kılıç var. Kılıçlı yatana saldırılmaz geceliğin.
<laughs> Oğlum öldür ya, Allah belanı versin.
<laughs> Yat.
Kalk, kalk lan oğlum.
Ya yatsana lan. <laughs> Al işte, Nover öyle öldürülür.
Teşekkürler.
Hadi.
Çok saçma bir dakika geçirdik. Ben eşyalarımı aldım.
Evet, ben madene gidiyorum. Diamondları ellersen ağzını burnunu burnunu ağzını. Lan keçi buldum, keçi.
Keçi mi? Bekle geliyor.
Keçi ciddiyim ki. Aa böcekmiş lan. Ay creeper.
Böcek mi? Hani lan böcek?
Ya böcek uzaktan böyle götünden <laughs> boynuz çıkmış gibi görünüyordu.
Abi adam 31 tane altın bulmuş ya.
<laughs> Tövbe tövbe, sapık ya.
Oğlum yanlış anlama, o kadar şey buldun diye şey. Oğlum bütün demirleri bitirmiş hayvan. 2 tane demir gözüküyor.
Oğlum demirleri kaybettim ya. Yanında TP'lendim. Şimdi demirleri bulacağım.
İyi, şimdi onları bul.
Demirler, ay ağzına az daha ölüyordum.
Mehmet bak ne yapıyorum.
Talha, Diamond'lara bulaşırsan ciddiyim, serveri kapatırım.
Diamond'ı aldım şu an, kendime bir <laughs> set yapıyorum. Böyle bir şey yapmam tabii ki.
Yaparsan döverim seni. <laughs>
Aziz Allah.
Hey, Enderman'i gördüm.
O ne lan?
Lan.
Bakmayın lütfen.
Öldüm.
Oğlum Enderman bana kafa atıyor.
Öldüm.
Ya
Ve sanırsam hiçbir eşyam da bende değil.
bak bak. Öldün mü?
Abi öldüm, ne yazdı biliyor musun altta?
Ne oldu?
Mayıba lavda yüzdü. Yok, Mayıba yüzdü lavda yazdı.
Oğlum bu ne lan?
Creeper.
Creeper'lar falan. Evi kıracak oğlum. Oğlum ben Creeper'a vuramıyorum.
Ben bu madeni çok sevdim. Allah şükür maden kazmamıza gerek kalmadı.
Patladı o, canım da inmedi. Ben şuradan sömüreyim.
Dur, ezan okuyor, sessiz olarak.
Alalım. Enderman nereye gitti acaba ya? Bunu kim koydu lan buraya?
Hadi hiçbir pickaxe'im, yani bir pickaxe de, ah tamam ulan hiçbir şeyim kaybolmamış.
İyi. Bana vereceksin ha.
Oğlum sen o kadar eşya yaptın kendine. Nasıl öldün? Aa Ender. Oğlum ben bu Enderman'ı öldüreceğim.
Hani Enderman, hani Enderman sabahleyin sana saldırmaz ki.
Kılıç yap. Aa, bana ne? Sinirimi bozuyor.
Ay ben geçen burada bir sürü creeper görmüştüm. Kaç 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 kaç.
Kanka senin yayını falan alıp Enderman'a dalaşacağım diyeceğim de boş ver.
Hayır, yayla Enderman'e vuramıyorsun.
Nasıl vuramıyorum?
Vurduğun anda ışınlanıp seni dövüyor.
İyi diyorsun. Ya ben ne yapacağım oğlum? Evde böyle ev hanımı gibi.
Dur ya, demirleri alayım, set yapacağız işte.
Ev hanımı gibi dolaşıyorum evde.
Ev hanımı. <laughs>
Aa ben sugarcane'lerime bakayım. Oo hepsi büyümüş. Çok mutluyum.
Çiftliğe bak, ağzına burnuna ya.
<laughs> Oğlum cenabet küçük.
Oh!
Bu büyümemiş.
İki. Zombie dance. Yok, zombie party. Zombie dance. Whoop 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 whoop. Bunlar zaten ağzıma sıçacak. Whoop. Zombie dance. Alo.
Hı.
Sana bir hediye göndereceğim gelince, tamam?
Niye diyorsun?
Söyleyeyim mi?
Öyle.
Deri pantolon. Bir dakika, bana bir şey vurdu.
Allah ben. Ben vurmadım.
Ama bir şey vurdu.
Ben ev hanımıyım.
Bir dakika, ben burayı hatırlıyorum. Ben oradan... Ağzına burnuna iskelet varmış lan. Ben de bu küfre iyi alıştım he. Ağzını burnuna.
Nasıl bir... Oğlum ezan okunuyor lan.
Bir dakika.
Şey cinsiz insan.
Ben buradan gelip de bir şey yapmıştım. Galiba. Aa, evet buldum.
Oğlum ben...
Buldum buldum. Demirlerimiz sağlam. Demirlerimizi buldum.
Tamam hepsini bana ver şimdi. Aa.
28 tane demirimiz var. Hemen kendime bir tane şimdi bir tane sana üst yapıyorum. Tamam.
Bacım.
Sonra kendime üst yapayım. Ana diamond küp yaptım.
Senin için yaptım bak bunu.
<laughs>
Aa! Kendi koyduğum kaktüste ölüyordum. Ben bunu alırken öldüm ya.
Kendime bir pantolon yaptım. 5 tane şey kaldı. Sana da bir kask yapıyorum, bitiyor.
Ya of. Her şeyi zaten kendine yaptı.
Bitti. Pantolon. Bende 3 tane şey var. Diamondları da biz bulduk işte, ne yapak?
Ben de Diamond'da kendime yaptım.
Hayır hayır. Dur, TP oluyorum yanına.
Diamond. Ol.
TP.
Öf, elim yandı.
Kullanıcı adını ezberledim lan sayende. Ha al. Şunu da al. Bunu da al. Hiçbir bokunu istemiyorum senin. Ha bir dakika lan, ben kendime bütün seti yaptım.
Başka şeyler de bana ne?
<laughs>
Za üstü bana verdi. <laughs>
Bende de üst var.
Ha. Tamam abi.
Altınları alalım. Altınları pişirelim. Sonra sana zırh yapalım.
Aynen öyle.
Ha ha dur, pantolon yok sende değil mi?
Ben de bacak şey pantolonla şey yok.
Alo bak şimdi sana çok komik bir şey göstereceğim.
Ya abi ne yaptın ya? Verdi bana.
Ha, alo baksana nasıl görünüyor.
Fakir.
Hayır hayır. Pijama giyinmiş, nasıl görünüyorum? <laughs>
Oğlum bir de kullanılmış deri pantolon ver diye çocuk.
Ya zombiden aldım, ne yapayım?
Ha.
Arkadaşlar aha tipim bu. <laughs>
Zombiyi sömürmüş.
Zombi. <laughs> İşte şey. Diğerlerini alayım yani. Zombi oğlum, iki zombiyle savaştım, ne diyorsun sen? Çok büyük bir iş başardım. Lan bizim aldığımız kömürler nereye gitti?
Bana mı soruyorsun? Ben evden hiç ayrılmadım.
Kömür yok. Ben de altınlar koydum pişsin diye, altında kömür yok, pişmiyor. Ha şimdi Diamond'dan pickaxe işte.
Altın.
Bir dakika, bizim bir sürü eşyamız vardı, tahta filan. Bu kadar topladın, ne oldu?
Oğlum hepsini şey yaptık ya.
Lan arkamda seni gördüm, Creeper sandım ya.
Creeper'ım lan ben. An oha, acayip bir şey yaptım ya.
Creeper.
Kafa attım kapıya. Ne kadar.
Beynim senin ağzını dağıtırım ha.
Oğlum var ya.
Tahta kılıcım var, kaşınma. Ay yok, taş kılıç.
Ya oğlum bana şey yapsana ya altından öbür setleri.
Ne? Tamam de kömür bul yapayım.
Fakir fukara gibi gözüküyor. Aa doğru. Bulayım. Senin için bulayım.
Harbi ya, biraz madenden kömür alsana. Pebre madene ben gittim, canım çok sıkılıyor.
Oğlum bende hiçbir şey yok ki, ne yapacağım ben? Ha şunu alayım. Tamam ben gidiyorum.
Kömür zaten onunla alınabiliyor.
Ya abi.
Jolly Bear. Al sana bir daha da benim serverime girme.
Ya bak seni döverim ha.
Şimdi Diamond'dan
Oğlum çabuk bana elma ver, seni döverim.
elmam yok.
Senin yüzünden canım indi.
Ha dur dur.
Aa çoğaldı.
Bir dakika. Ha öyle mi? Çürük etim var, al istiyorsan.
Ver.
2 tane.
Çocuk anca çirkef veriyor ya.
Hı. Şimdi peach cakes yapacağım.
Şimdi madeni ben nereden bulacağım?
Ya oğlum şuraya düpdüz git oluyor, buluyorsun işte. Şimdi bir pickaxe yaptım Diamond'dan.
Bana da yap.
Ama sen şey yapmıyorsun ki doğru düzgün. Madene gitmiyorsun ki.
Ya oğlum eşyalarım gitti ya. Sen bul ben geleceğim diye yap.
Aa, pickaxe yaptım. Şimdi Diamond'dan kılıç mı yapalım, zırh mı yapalım? 9 tane var.
Kılıç zırhımız var şimdi, kılıç bence yap.
Kendimize tamam, kılıçla ama şey kılıçtan sonra 5 tane kaldı. Kendime kask yapacağım. Sonra benim kaskımı sana vereceğim. Tamam mı?
Ya yok. Harcıyorsun bütün.
5 tane diamond'ımız var, ne yapacağız?
Oğlum ben buradan nasıl ineceğim onu bana hiç söylemedin.
Ya oğlum şu denize atla, direkt iniyor ya. Canın azalmıyor. Ha bak.
Denize atlayamadım diye korktum ha.
2 tane elmas kılıcım var. 2 tane elmas kazmam var. Ama 5 tane elmas şeyim kaldı. 5 tane elmas.
İyi hadi yap kaskını, öbürünü de bana ver. Ya da kask yapma. Şey yap.
Ay, ya bırak kalsın. Sonra da bir sürü diamond buluruz.
Ya aynen oğlum. Lazım olur falan. Oğlum ben kömürleri nereden bulacağım?
Bir dakika. Obsidian bulup Nether'a gidelim.
Nedir hiç sevmem ama senin için giderim.
Dur.
Yalnız var ya, bu serinin devamı bayağı uzun süre sonra gelir. Çünkü ben birazdan giderim.
TP
Oğlum saat kaç oldu?
alt yok 5.5 bu ne?
5.
TP lan ne yazıyorduk?
Oğlum.
Nover mi yazıyorduk? Yok maiba Nover.
Evet, Noel ben verim.
Tamam, sana ışınlandım. Şimdi o al işte. Ha, ben senin şeyler getirmeyi unuttum ya. Ama dur bak, kılıcın yok mu?
Yok.
Dur sana vereyim. Ah, arkana attım.
Allah'ın taştan.
Alo bak dur orada. Bak sana başka hediyelerim de var.
Çok sağ ol. Senin için kömür topluyorum. Ne yapıyorsun?
Şimdi ben de OPCD yan bulacağım.
O PC diyor ne lan?
<laughs> Obsidian. OPCD yan. Ama nasıl bulacağım işte? Lav bulmam lazım.
Abi lav kaynıyor her yer.
Lavla su bulmam gerek.
Ya yalnız kova yaptık mı?
Yapmadık. Ve ben bir skeleton buldum. O da benim ağzıma sıçıyor. Elmaslar gidiyor.
Elmasları da mı aldın?
Elmas kılıçları aldım.
Ha, oğlum bana elmas kılıçların bir tanesini niye vermiyorsun?
Ya ışınlanırken evde unuttum onu. Eve ışınlanabiliyorsan git al.
Oha, öyle bir seçeneğim olsa. Yalnız 10 tane canım.
Obsidian bul bana, obsidian.
Obsidian kendiliğinden mi oluşuyor gerizekalı?
Obsidian. Aa bak biz bu alta hiç gitmemişiz.
Oğlum orası karanlık. Ben de torç olmadığı için gitmedim. Yoksa gidecektim oraya. Ha sen burada bayağı kömür bırakmışsın. Teşekkür ederim.
Oğlum ben kömür toplamayı oyuna başladığımdan beri hiç sevmiyorum. Aa dur, demir var burada, bir sürü demir alayım sana. Set yaparız sana.
Ancak demirle yap bana. Sen kendine şey yaptın mı lan elmas?
O 5 taneyi sakladım.
Sakla, aferin öyle ol. Öyle
9 tanenin hepsini 2 dakikada bitirdik ya.
9 mu? Yuh.
Ay pardon, 15 tane vardı ya.
Ha.
15 taneyi hemen bitirdik, 5 tane kaldı.
Abi ne ara bitirdik?
Ağzına 2 tane Enderman.
Oh oh, yandan yandan. Sen nereye gittin ya?
Şimdi ben buna vursam ölür mü?
Bekle ben de geleyim. Tepe oluyorum.
TP olma!
Niye?
Boku yeriz ikimiz de.
Ya yok, ikimiz beraber dalarız. Neyse ben burada.
Tamam. Ama benim canım az.
Benim full.
O zaman bana çürük et vereceksin. Hayır, TP yazacaksın. Benim kendi ismini yazacaksın, sonra benim ismimi. Ama 2 tane var ha. Yok 3 oldular.
Ya dalarız. Gelmiyorum.
Oğlum bunlar beni korkutuyor.
Oğlum sende bir de elmaslar var oğlum. Boş ver ya, gel buraya.
Oğlum bunlar 3 kişi, ağzıma sıçarlar benim ya.
Sen kaç oradan, ben devam edeyim böyle kömür toplamaya yazık.
Ama obsidyen bulacaktık.
Benim kazma gidiyor, bana kazma versene.
Hayır hayır hayır, aha öldürdüler beni.
Allah belanı vermesin seni.
TP.
Keşke tepe olsaydı.
Ne yapıyorum ben ya? No ver.
Sen nereye doğru gittin? Buraya doğru mu?
Tamam tamam, bir dakika dur. Sen neredesin? Ben nereye gittiğimi biliyorum. Ama senin nerede olduğunu bilmiyorum işte.
Ben arkandayım. <laughs> Çok güzel şey söyledim.
Hayır, sen nereye geldin?
<laughs> Anladım sonradan. Kılıcın falan da yok şimdi senin.
Kılıç, diamond kılıç gitti.
Giderse ben bir daha bu seriyi oynamam. Gel gel, ben sen nereye git?
Bir dakika, aha. Bir dakika, bir dakika, galiba buldum.
Tamam.
Buldum. Tamam, bismillah.
Nereye gittin lan yine?
Tamam tamam, buralardaydım ben. Zaten bir tek elmas kılıcımla. Oğlum bunlar benim ağzıma sıçacaklar.
Orada adam var. Oğlum sen nereye gittin ya? Ha buraya mı gitti acaba?
Bunlar benim ağzıma sıçacaklar. Bunlar benim sıçamadılar. Aa, aa, aa. Hadi ay. Ay sevindim, elmas kılıcımla elmas kazmama bir şey olmamış. Hadi şimdi nerede lan o piç Enderman? Enderman orospusu. Ağzına ne yapıyorsun lan?
Yine ölmenin riski alamazdım. <laughs> Kamil.
Ben o Enderman'i gebertecektim. Ne yaptın ya?
Ya oğlum yine öleceksin falan filan, benim asabımı bozacaksın.
Tamam, ben yolu biliyorum, gidip döverim.
Allah'ım bekle, ben de geliyorum lan. Fakir fukara gibi.
Bak şuradan. Yok orası değil, orası değil, orası değil. Bir dakika. Şu tarafa. Yok o tarafta değil. Bu tarafa git. Şuraya git.
Gel oyun oynuyor çocuk.
Şuraya şuraya. <laughs> Şuraya bak. Ha buradan git. Beni de zaten görürsün birazdan altta.
Kız. Hadi mi? O zamana kadar madende kalır.
Ha gel lan sen ağzını. Lan skeleton. Skeleton. Ağzını burnunu senin. Nerede lan o Enderman? Enderman buralarda mı? Zaten ben o ibinetör piçi gördüm. Nerede lan o? Tamam neyse, bunların spanderının yanına gidelim. Spander dedim de yani spander yok aslında. Bir sürü Enderman olduğu için öyle söyledim. Bunların hepsi gitmiş. Ha yok, bir tanesi burada. Sen ağzına sıçarım ha. Sen arkadaşlar söyle bir daha bana bulaşmasın. Sen amına koyayım. Orospu çocuğu. Sen ağzına burnunu tavuk. Sen gerizekalı. Aa, Ender incimiz oldu. İkimiz beraber dövdük.
Aa bende iron kazma var.
Evet ben verdim.
Hadi.
Ha yani diamond bulursan kazabilirsin.
Ha, o zaman ben bunu kullanmayayım şimdi.
Bir dakika, ben diğer şeyi merak ettim. O ibne nerede? Diye.
Gel ben buradan gidiyorum, buluruz belki. Oğlum burası da mı yeni ya?
Oğlum burada bir sürü benim hiç bilmediğim yerler var yani.
Oğlum evi kaybetsek.
Yok yok, dönüş yolunu bulabiliriz. Ondan sonra.
Ana acayip bir yere geldim. Oha! Canım iniyor. İmdat!
Hayır, birisi sana vuruyor.
Evet işte biliyorum.
Bekle, TP olayım. TP.
Beni TP et oğlum. Olma bana TP MP.
Tamam, seni TP ediyorum.
Oha iskelet olmuş. Gel ananı babanı senin.
Tam da öldürüyordum şerefsizi.
<laughs> Gel beraber gidelim.
Oğlum benim canım çok azaldı lan.
Bende Ender incisi var.
Gel gel Allah'ın gel.
Bir dakika gelemem. Şu skeleton arkadaşıma sataştı. Onun ağzına sıçacağım.
Bekle, senin canın nasıl?
Aa, yayım var.
Daha bir tanesi benim o zaman. Sen neredesin, gel.
Ben daha demin senin skeleton öldürdüğün yerdeyim.
Tamam bekle orada, sakın orada kaçma. Gel.
TP ol işte. Ha.
Al gel şuraya gel.
Alo bak bak ah.
Ha.
Ah.
Ha.
Ne?
Ha.
Öldüreceğim mi?
Evet öleceğim.
Öldüreyim.
Ya dur.
Öldüreyim, içindekileri alırım işte.
Ya öldür oğlum. Şerefsiz.
Amma da eşyası varmış hıyarın lan.
Bekle geliyorum, hepsini alacağım şimdi.
Oy!
İlk kendim mi şey yap?
Ulan nereden buldun bu kadar eşyayı? <laughs>
Oğlum kazdım.
Ben dedim oy.
İlk kendimi mi yazıyorum?
Dur sandık yapıyorum. Hı? Ha, kendin yazıyorsun. Hani neredesin?
Ver üstlerini.
Neredesin neredesin, ben seni görmüyorum. Ha tamam gördüm. Şimdi sen bunu al. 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 Bunu da al. Bunu da al. Biraz kömür ver. Arkanda var abi şurası.
Benim ayranım ha.
Biraz da kömür ver, kömür.
Arkamda hiçbir şey yok lan.
Aldın aldın.
Ha, tamam.
Kömür versene. Sen bir iki tane de şeyin ağacın falan yani şey tahtaların bende.
Tamam kalsın. Başka keşke alsaydım lan şey falan silahı. Nasıl?
He.
Hiç de hatırlatmadım.
<laughs> Ben de unuttum, ben de abi.
Benim yayımın canı bayağı az.
Evet, o yüzden sana verdim. Diamond'ı bulduğumuz yere gidelim gel.
Diamond'ı tamam gel.
Nerede bulmuştum lan ben o Diamond'ı?
Ben kılıcı elimde hazır tutayım.
Bir dakika, ben buradan...
Kılıcımı attım.
Evet buradan gelmiştim galiba.
Kılıcı attım.
Dur, niye attın?
Kılıç nerede? Atmamışım. Niye yalan söylüyor?
Abi bir dakika dur lan. Olduğun yerde dur, olduğun yerde gelme gelme. Ben şimdi senin oraya geliyorum. Al al. Neredesin?
Vurma lan.
Tamam vurmayacağım vurmayacağım gel.
Ben buradan gideceğim, merak etme.
Dur dur lan, göremiyorum önümü, çıkın.
Ya torç falan var mı sende?
Var 52 tane.
Versen o hay oğlum. Lan arkamızda zombi var. Ben de diyorum niye bana vuruyorsun ya? Torç ver lan bana.
Verdim.
Nerede? Gelmedi. Ha gelmiş.
Heh, şimdi gel şu tarafa doğru gidelim. Evet buradan gidiyoruz. Ben buradan bir sürü diamond buldum.
Nereye gittin lan?
Şimdi git git dümdüz git, bak ben buradayım.
Dondo.
Ya oğlum vurma ya.
<laughs> Özür dilerim, hadi gel.
Canımız zaten.
Aç mısın?
Aa, ayrı.
Ben buradan buldum bir sürü diamond.
Evet, burası biraz zengin bir yermiş.
Bak buradan gel.
Sıkıştım lan.
Buradan yardır. Yok yardırma. Buradan gel. Bende de takılmaya başladı. 18 dakika oldu gene. Biz bu 18'e alıştık ama artık ha. Şurada bir yer var. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi seyirler, iyi oyunlar.